Şırdancılar geliyor. All Star MasterChef'ten erken elenmedi mi bu sene?
Hayır, ben orada erken elenmedim. Ben orada gönülleri kazandım.
Gönülleri kazandı.
Güvenlikler takımı gelsin bakalım.
Ben de biliyorum.
Kar yağdığında yapılan bir aktivitedir.
Fal açmak.
Çam şekeri.
Çömlek şekeri.
<laughs> Ne kadar çömlek diyorsun. Çömlekte güveç olur. Snowpurt.
Snop mu?
Snowpurt mu?
Özledim teninin kokusunu özledim.
Benziyor.
Selami Şahin'e seslenmek istiyorum buradan. Akrabalarını saklayamazsın bizden.
Yumuşak G bende.
K'yi bana ver Özgür. Özgür bak sola ver.
Bu A değil ya.
Tamam, K bende hazır.
Ay çıldıracağım. Eşin seni kıskanmıyor mu?
İkna ediciliğimi kullanıyorum.
Karısını yumuşatma hareketi var Muhammed'in. Sen kimle mesajlaşıyorsun? Kimseyle değil aşkım, bak mesajına.
Cevap Ver Türkiye yeni bölümüyle yarın TV8'de.